Hava karardıktan sonra okyanus garip bir yer haline gelir, ay ışığı dünyanın en büyük cümbüşünü başlatır, derinliklerden acayip yaratıklar çıkar ve dalgalar mavi mavi ışıldarlar. Okyanusta bazı olaylar sadece karanlık çöktükten sonra gözlenir. Dalgalar sahile vurmaktayken, su elektrik mavisi ve ışıl ışıl parlıyor. Dinoflagellatlar rahatsız edildiklerinde mavi ışık saçarlar, teknelerin etraflarında, bir el ya da pedal içlerinden geçtiğinde, dalgaların en tepelerinde parladıklarını görüyor olmamız bundandır. Bu ufak yaratıklar, okyanus yüzeyindeki en yaygın biyolüminesans kaynağıdır. Bazı balıklar biyolüminesansı kamuflaj için kullanırlar. Buna en iyi örnek ise Coquille Cutter köpek balığı. Vücutlarının alt kısımları karanlık kalır ve ışıkla birlikte küçük bir balıkmış gibi görünür. Bu şekilde de avlanır. Dinoflagellatlar rahatsız edildiklerinde mavi ışık yayarlar, aynen Maldivler'deki bu, Vadhu, Vadi adasında olduğu gibi. Kısa kuyruk kalamarın, biyolüminesan bakteri ile bir simbiyotik, iki canlının tek bir organizma gibi birbirleriyle yardımlaşarak bir arada yaşamaları, ilişkisi vardır.